TikTok platformunda arkadaş olarak görmediğin ama işine çok saygı duyduğun insanlar var mı?
Var. Bence kimsenin yapamadığını yapıyor yani. Ben gerçekten onu çok beğeniyorum. Hep de izlerim. Şimdi burada açık mı konuşuyoruz? <laughs> Bana alfa diyorlar. Şimdi var da onu burada söyle. <laughs> Ya ben bunu yapmam galiba ya. Asla intikamcı bir insan değilim. Ben ona karşı kırgınlığımı belirttim. Ben açık söyleyeyim, korkuyorum. <laughs> Birine iyi niyetle yaklaşılıp salak yerine konmam olabilir. Aşkı bilmiyorum. Biz Adem'le gerçekten iyi bir ikili olduğumuza inanıyorum. Belki o seni bir gün bulur aşk. TikTok yetkilileriyle bir şey oldu. Sonra benim tikimi almışlardı. Sonra ben çok özür dileyince geri verdiler. <laughs> 1 milyonken tikim alındı bu arada. 4.3 milyonken geri alabildim. Ailem kısaca sosyal medyada gözükmek istemiyorlar. Sosyal medyanın bir sonu var. Hem de <laughs> hiç beklemediğimiz anda bence bir sonu olacak.
Bir başkadan herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz sosyal medya fenomenlerinden Buse Korkmaz. Buse hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Neler yapıyorsun? Yeni şarkı çıkartıyorsun aldığımız duyumlara göre. Spoiler da vermişsin.
<laughs> Öncelikle yanlış bir şey söylersem gerçekten özür dilerim şimdiden. Çünkü birazcık heyecanlıyım ben de.
<chuckles>
Yani şu anlık evet bir şarkı çıkartmak istiyordum.
Evet.
Özellikle 3 milyon olduğum zaman kutlamak için de.
Evet.
Ama baktım daha iyisini yapabilirim diye düşündüğüm için çok güzel çalışmalarla birlikte yeni çıkaracağız. Umarım güzel şeyler olacak. Spoiler verdim evet biraz.
Evet, spoiler Instagram'da paylaştım.
Az kaldı.
Peki böyle ufak mırıldanabiliyor musun yoksa daha oralara giremiyor muyuz?
<laughs> Henüz giremiyoruz.
Henüz giremiyoruz.
<laughs>
Tamam, peki çok zorlamıyorum o zaman. Bu arada bildiğim kadarıyla Cellat arkadaşınız trafik kazası geçirmiş. Onun durumu nasıl, konuştunuz mu, İletişiminiz var mı?
Şimdi şöyle, aslında bunun için özel olarak aramadım çünkü story atmıştı yani, iyiydi ve arabayı yaptırdılar sonra, onları biliyorum.
Evet, evet.
Sabah onun ev arkadaşı geldi, Yusuf.
Evet.
Onunla konuştuk. Şu an hiçbir sıkıntıları yok. İyiler.
Sizin iletişiminiz birebir de iyi değil mi?
Evet iyi. İyi.
<chuckles> Peki geçenlerde Cellat'ın da bulunduğu ortamda sana bir doğum günü partisi düzenlendi. Bu da bayağı sosyal medyada aslında konuşuldu. Çünkü hani hep böyle aranıza kara kedi girdiği falan söyleniyordu. Hani böyle bir muhabbetler döndü. Bunu birazcık bize anlatabilir misin?
Evet ya, ben de şöyle kameraya dönüp şunu bir anlatayım.
Neler dönüyor, ne oluyor?
Ya öyle bir algı oluşuyor ama bence hani şimdi şöyle, dostluk ve arkadaşlık kavramları çok yani şey oluyor.
Evet. Evet.
Yanlış biliniyor bence.
Evet.
Yani arkadaşlık dedikleri şey Aa, ben ona kırıldım tamam artık hayatımda bu yok değil bence.
Evet.
Arada sırada her arkadaş, her dostluk, sizin de dostlarınız, arkadaşlarınız vardır.
Evet.
Onlara kırılıyorsunuzdur.
Evet.
İletişimsizlik oluyor. İster istemez insanlar hani arayıp sorulmadığı zaman birbirleri tarafından kırılırlar birbirlerine.
Evet.
Ama ah sen beni aramadın bitti dostluğumuz da denmez.
Evet.
Sadece ben ona karşı kırgınlığımı belirttim. Sonradan zaten aradı. Her şey halloldu, konuşuldu.
Her şey halloldu.
Evet, kırgınlıkla kara kedi farklı bence.
O süper.
<laughs> Sadece kırgınlık vardı aramızda küçük.
Kara kediler yoktu diyorsun yani araya giren.
Aynen.
İyi, süper o zaman. Peki Buse, çok yakında bütün TikTok'un beklediği bir olay olacak diye bir açıklamam var. Bununla ilgili neler söylersin? Neye istinaden?
Şimdi şöyle söyleyeyim, öyle bir açıklama yapmadım. Ben sadece şunu söyledim hatırlıyorum yayında. Klipte birkaç ayrıntı bırakacağım. Eğer o ayrıntıları yakalayabilirseniz siz de TikTok'taki dönen dolapları öğreneceksiniz gibi.
O bayağı iddialıymış. Peki bu TikTok platformunda arkadaş olarak görmediğin ama işine çok saygı duyduğun insanlar var mı? Yani hani arkadaş çevrende olmayan, arkadaşın olarak görmediğin ama yine de işlerine çok saygı duyduğun.
Var. Evet var. Tuğba Barones var. Tuğba abla. Yani asla tanışmıyoruz. Ama takip ediyorum. Ve gerçekten bence kimsenin yapamadığını yapıyor. Yani değişik makyajlar yapıyor. Ben gerçekten onu çok beğeniyorum. Hep de izlerim. Konuşamıyorum, biraz heyecanlıyım.
Hiç problem değil. Peki sen ne tarz içerikleri takip ediyorsun TikTok'ta? Neler daha çok ilgini çekiyor sosyal medyada?
Ben genelde aslında şöyle söyleyeyim. Değişik makyajları yapmaya çalışıyorum. Çok fazla beceremesem de. Yapmaya çalışıyorum. Onun haricinde kombin videoları dikkatimi çekiyor. Bir de eğlenceli challenge'lara girmeye çalışıyorum. Bu kadar.
Eğlenceli challenge'ları seviyorsun.
<laughs>
Peki Cemre Solmaz'ın içeriklerini beğeniyor musun? Takip ediyor musun?
Aslında bu son 2 aydır içerik üretmeye başladı zaten.
Hı hı.
Ben de içerik üretmiyordum. Full dublaj çekiyordum. O da full dublaj çekiyordu.
Evet. Evet.
Bu son 2 aydır o da değişimli kombin videoları çekiyor. Ben de ve birkaç TikToker da evet bu aralar o da emek veriyor. Beğeniyorum.
Beğeniyorsun. <laughs> Peki sen yani YouTube'u da aslında yeni yeni aktif olarak kullanmaya başladın. Değil mi? Daha önce neden kullanmıyordun? Yani bir sebebi var mıydı?
Aslında daha önce de kullanıyordum
Ama çok aktif değildin gibi sanki.
ama daha kalitelisini istiyordum.
Evet. Evet.
O yüzden video atarken böyle böyle içimden gelmiyordu. Şimdi daha kaliteli olmak için, daha güzel videolar için daha kaliteli olmaya çalıştım. Şu an kendimden emin olduğum için şimdi geri geldim.
Güzel, bu özgüveni seviyoruz. Peki sen aşka inanan birisi misin Buse? Adem'le olan ilişkiniz bomba gibi düştü çünkü şu anda gündemde ve hani her yerde dönüyor, konuşuluyor. Neler söylemek istersin bununla ilgili?
Ya bence aşkı bilmiyorum ama biz Adem'le <laughs> bilmiyorum.
Hiç tatmadın mı? <laughs>
Ben hiç o şekilde hiç düşünmüyordum ya aslında.
Yani belki o seni bir gün bulur aşk ama biz Adem'le gerçekten iyi bir ikili olduğumuza inanıyorum. Yani çok iyi eğlenebiliyoruz.
Yani arkadaş olmak önemli diyorsun aslında.
Biz Adem'le zaten arkadaş olarak başladık.
Evet, evet.
Çok iyi anlaştığımız için de bir ilişki içindeyiz şu an. <laughs> Cümleyi tamamlayamayacağım diye çok korktum.
<laughs> Yok, gayet tamamladın. Peki senin bu mavi tık olayın nedir Instagram'daki? Ya o da inanılmaz spekülasyonlar var.
TikTok. Instagram değil, TikTok.
Pardon, TikTok'taki, özür dilerim.
Şimdi şöyle, benim mavi tikim vardı.
Evet.
Hatta daha normalde 400 binde alıyordu benim zamanımda girenler.
Evet.
Yani geçen sene. Ondan önce 200 bindi. Ben 400 bin zamanındaydım.
Evet.
Ama vermemişlerdi. Sonra 600 bin oldum. O zaman almıştım mavi tikimi. Sonra bir gün çok sinirli bir yayın <laughs> yapmıştım. Yayında da galiba TikTok yetkilileriyle bir şey oldu. Sonra benim tikimi almışlardı. Sonra ben çok özür dileyince geri verdiler. <laughs>
<laughs> Çok iyiymiş ya. Bayağı iyi bir hikaye.
Ama işte 600 binden, pardon 1 milyonken tikim alındı bu arada. 4.3 milyonken geri alabildim.
Olsun, önemli olan geri alabilmiş olman yani. Bu güzel bir azim bence. Tebrik ediyorum.
Çok koştum <laughs> peşinde.
<laughs> Peki senin bu TikTok'taki, sosyal medyadaki bu kadar bir üne kavuşmuş olman ailen tarafından nasıl karşılanıyor? Ailen ne düşünüyor bu konuyla ilgili?
Şimdi şöyle, benim ailem asla bu arada yaptığım işe karşı bir aile değil.
Hı hı.
Annem de babam da yani sonuna kadar arkamda duracağına ben inanıyorum ki onlar da bunu zaten her zaman söylerler.
Evet.
Sadece birazcık sosyal medya ne bilmiyorlar. <laughs> O yüzden sadece ben paylaşım yapıyorum. Ha, beni sevenler beğeniyor gibi görüyorlar bu işleri. Ama her zaman arkamdalar.
O zaman ailen çok fazla sosyal medya kullanmıyor da anladığım kadarıyla.
Evet, çok fazla kullanmıyorlar.
Sen de çok fazla galiba onları katmak istemiyorsun sanırım sosyal medyanın içine.
Evet, doğru ve annem zaten asla sosyal medyada gözükmek istemeyen biri.
Evet.
Ve ben bir kere annemi gizlice çekmiştim. <laughs> Gözükmeyen biri. Hatta geçenlerde ben yayındayken annem odaya girmişti. Bu da çok yanlış anlaşmıştı. Onu da buradan açıklayayım bu arada. Annem yanıma geldi. Gözüktüğünü fark etmedi. Ben de gözüktüğünü görmediğim için hani kamerayı kapatmadım.
Evet.
Annem kameraya bakmış. Gözüktüğünü görünce bir anda bağırdı böyle. Ama canlı yayında olduğumu bilmiyor. Video çekiyorum zannediyor. Sesi gitmeyecek zannediyor. Ben de anne sus anne sus yaptım. O zaman herkes şey demeye başladı. Ay Buse annesinden utanıyor. Annesini göstermemeye çalışıyor. Halbuki gösterirsem nelerle karşılaşabileceğimi bildiğim için göstermiyordum yani. Annem ve ailem kısaca sosyal medyada gözükmek istemiyorlar.
Peki bunun belli bir sebebi var mı yoksa sadece hani istemiyorlar olarak mı?
Sebep varsa ben de bilmiyorum <laughs> galiba.
<laughs> Peki senin sosyal medyada doğru bulduğun ve olması gerektiğini düşündüğün linçler var mı? Bazı linçler de ya gerçekten yerinde dediğin mesela.
Şimdi burada açık mı konuşuyorum? <laughs>
Tabii ki de. Biz bizeyiz burada.
Şimdi şöyle, bunu çok açık açık söylemiyorum. <laughs> Şimdi bence linçler gereksiz. Yani ama bazıları da çok yerinde oluyor. Mesela nasıl olsa yerinde olur. Biri ben bunu asla yapmam deyip başkasına gönderme yapıp kendisi 3 gün sonra yaparsa bence bu linç yerinde bir linçtir.
Evet.
Ama sırf mesela biz ikimiz sosyal medya fenomeniyiz.
Evet.
Biz ikimiz tartışıp küsüyoruz.
Evet.
Beni sevenler gelip seni benle küsün için linçlesin. Bu gereksiz bir linçtir bence.
Evet.
Ben bunu bu şekilde düşünüyorum.
Peki insanları dış görünüşlerine göre değerlendirir misin?
Ya ben bunu yapmam galiba ya.
Ya da insanlar seni değerlendirdiği zaman nasıl tepki veriyorsun? Hani bu tarz yorumları illa alıyorsundur çünkü.
Şimdi dış görünüş derken, işte böyle olsa daha güzel olurmuş bence bir eleştiri değil.
Evet, evet.
Ama ya bu da çok çirkin bir kız bence bir dış görünüş eleştirisi. Ben bunlardan çok hoşlanan bir insan değilim. Çünkü ben çok kilo almıştım bir ara.
Hı hı.
Çok dış görünüşümle eleştirilmiştim.
Hı hı.
Yani psikoloji bozuyor sadece. Onu bildiğim için ben kimseye yapmamaya çalışırım.
Peki dış görünüşüne takıntılı mısındır genel olarak? Öyle bir takıntın var mıdır?
Ya aslında ben de gerçekten o yok biliyor musunuz? Yani bıraksalar ben böyle pijamalarımla da makyajsız gelip otururdum yani.
Rahatım diyorsun yani.
Gerçekten öyle. Ben çok takıntı yapmıyorum öyle şeylere.
Peki sen TikTok'u, yani bu platformu sosyal medyada işte bir gelir kazanıyorsun sonuçta. Senin için bu bir aslında şu an meslek gibi bir şey diyebiliriz. Peki bundan sonraki hayatına da hep bu şekilde mi devam etmek istiyorsun yoksa başka şeyler yapmayı da düşünüyor musun ileri dönemlerde?
Ya bence sosyal medyanın bir sonu var. Hem de <laughs> hiç beklemediğimiz anda bence bir sonu olacak. Ama benim pastane hayalim var çocukluğumdan beri.
Evet, onu da soracaktım.
Ben onu yapmak istiyorum.
Evet.
Bence hayaller hep hayal olarak kalır. Onu gerçekleştirene kadar bir tık üstünde düşünürüm. O yüzden pastane hayalimi çocukluktan beri daha üst seviyeye çıkartmaya çalışıyorum. Ama bakalım inşallah pastaneci olacağım herhalde. <laughs>
İnşallah o zaman bu arzuna en yakın zamanda ulaşırsın diyoruz.
İnşallah.
Peki hiç fanlarından hediye aldın mı bu zamana kadar?
Hayır.
Almadın mı?
Henüz hiç almadım.
Almak istiyor musun peki? Böyle bir talebin var mı?
Şöyle,
Takipçilerinden, fanlarından.
ya ben onlara her zaman şunu söylüyorum. Mesela doğum günüm olduğu için şu anda çok fazla istek var ve galiba mecburen bu ara alacağım.
Evet.
Çünkü ben çok linç yemeye başladım bu yüzden.
<chuckles>
Herkes hediye kabul ediyor, ben kabul etmiyorum diye. Sadece her zaman yayınlarda falan da söylüyorum bunu genelde. Ben bir şeyleri satın alıp bana vermelerini istemem.
Hı hı.
Ama bir şeyleri kendileri hazırlayıp, mesela bir şeyi kendisi hazırlayıp bana verdiği zaman, para harcamadan verdiği zaman benim için daha maneviyatı değerli oluyor. Ve saklarken daha keyif alıyorum. Öyle hediyeleri tabii ki kabul edebilirim.
Sen de öyle yapmaktan hoşlanıyorsun o zaman anladığım kadarıyla.
Evet.
O tarz.
Ben de çok pahalı bir hediye almaktansa 3-4 ayımı bir hediye için vermeyi tercih ederim. Bence zaman daha pahalı.
O kadar vakit harcıyor musun? Hiç yaptın mı yani o kadar üzerine vakit harcadın?
Henüz o kadar değerli bir insanla tanışamadım.
<chuckles> Oo, Adem için öyle diyemiyor muyuz o zaman?
Galiba. Daha Adem'e hediye almadım.
Hiç mi almadın?
Hediye de vermedim henüz.
Hiç aranızda o tarz iletişimler olmadı.
Biz daha çok yeni sevgiliyiz.
Ama arkadaşlık zamanınızda falan hani o zamanlarda da.
Arkadaşlık zamanımızda
Hani insan arkadaşlarına da hediye alabiliyor sonuçta.
hiç almadık ya. Biz galiba biraz böyle şeylerden anlamıyoruz.
<chuckles>
<laughs>
Neyse, umarım ileri zamanlarda birbirinize hediyeler de almaya başlarsınız.
Aa, ama Adem bana çok güzel doğum günü hazırlamıştı. Belki o bana güzel bir hediyeydi, evet. Bir tek o oldu. <laughs> Başka bir şey olmadı henüz.
Evet, o da çok güzel bir hediye. Ya, o da bir hediye zaten, illa dediğin gibi senin de hani materyal bir şey olması gerekmiyor yani. Peki o zaman enler bölümümüze devam ediyoruz. En yeni keşfin.
Ay henüz yok galiba. <laughs>
<chuckles> Peki en büyük korkun?
Ya ben şöyle söyleyeyim. Ben açık söyleyeyim, yalnız kalmaktan korkuyorum.
En büyük korkun yalnız kalmak.
<laughs> Galiba.
Bu senin için bir fobi gibi bir şey mi yoksa
Ya fobi gibi değil ama yanlış anlaşılmaktan ve yalnız kalmaktan çok korkarım.
çok korkuyorsun?
Bence yalnızlık daha güzel bir şey ama öyle yalnız kalmak değil işte anlatmaya çalışıyorum. Bence siz anladınız da şu an çok açamıyorum.
Evet. Sen içsel yalnızlıktan birazcık belki korkuyor olabilirsin.
Evet.
Peki bugüne kadarki en kötü date anın?
Hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Ya aslında şöyle, ilk normal başlarda iyiydi ama sonra oturduğumuz bir yerde garsona kötü davranmıştı.
Hepsi çok mu iyiydi?
O zamandan sonra kötüydü çünkü ben de onu azarlayıp kalkmıştım.
O çok iyi hareket. <chuckles> Bayağı iyi hareket. Fenomen dünyasında en sinsi bulduğun kişi?
Danla Bilic.
Danla Bilic.
Ama kendisi de bunu söyledi. Danla Bilic'i çok severim bu arada.
<chuckles> Kendisi de söylediği için rahat rahat söyleyebilirim diyorsun yani.
Evet.
<chuckles> Peki en büyük travma?
<laughs> En büyük travmam olmadı galiba.
Hiç yaşamadım bir travma.
Yani aslında şöyle söyleyeyim, çok çocukken olmuştu. O da çok önemli değildi yani. O yüzden yaşamadım.
Aslında çocukluktan gelen travmalar daha çok etkili olabiliyor.
Şöyle söyleyeyim, çocukluk değil de ben 19 yaşındayım bu arada. Benim yaşım küçük.
Evet, evet.
Ama daha da küçükken birazcık arkadaş ortamlarını görmeye çalışan, tanımaya çalışan bir kız çocuğuydum.
<chuckles>
Ve hani o zaman bizim için dışarıya, aa ben eve bu kadar saatte girdim demek bile havalı geliyordu. Ama en geç girdiğimiz saatte akşam 7'ydi eve. Benim de aile yapım biraz farklıydı ve ben bir süre yurtta kalmıştım. Yetiştirme yurdunda yaklaşık 9-10 ay kadar. Benim için o çok psikoloji bozucu bir şeydi sadece.
Evet.
Çünkü kendim açısından değil aslında ama orada çok fazla arkadaş edinmiştim bu arada. Gerçek arkadaşlıklar asıl orada edinmiştim. Bu arada hala biriyle görüşüyorum. Yaklaşık aradan 4 sene geçti ama hala görüşürüm. Orada mesela küçük yaşta evlendirilip işte devlet tarafından alınan çocuklar varken ben sadece eve geç gittiğim için olmam benim için bir travma gibi geliyordu.
Evet, biraz travma gerçekten.
Bu kadar. <laughs>
Peki keşfette en çok nelere bakarsın?
Keşfette en çok nelere bakarım? Ya benim Genelde BKFC'nin yaptığı editler karşıma çıkıyor.
Hı hı.
Zaten artık edit beğenmekten keşfette eğlenceli <laughs> video ya da bir fenomenin içerik videosu yok. Sadece bizimkilerin editleri var. Onları izliyorum. Onlarla dalga geçiyorum. Onlara yorum yapıyorum. Arıyorum bu ne böyle düzgün bir şey yap var falan <laughs> diyorum. Biz de öyle anlaşıyoruz. <laughs>
Güzel bir iletişim. Peki Buse, en kötü huyun nedir?
En kötü huyum mu? Hiç altta kalamıyorum. Asla intikamcı bir insan değilim. Ama benim iyi yaklaştığım biri bana kötü yaklaşırsa ben de ona kötü yaklaşırım.
Ya karşılığını veririm diyorsun yani. Kısasa kısas.
Neden iyi niyetimi suistimal edilsin?
<laughs> Peki en hassas noktan nedir hayattaki?
<laughs> En hassas noktam işte o yine aynı.
Yine aynısı.
Birine iyi niyetle yaklaşılıp salak yerine konmam olabilir.
Peki Adem'i en çok kıskandığın olayı bize anlatır mısın?
Biz Adem'le birbirimizi kıskanmıyoruz.
Hiç mi?
Çünkü ikimiz de fenomeniz. İkimiz de sosyal medyayla uğraşıyoruz ve ikimiz de girdiği ortamlar hemen hemen aynı.
Evet.
Yani zaten çoğu zaman arkadaş ortamı aynı. Yaptığımız işler ortak.
Hı hı.
O yüzden kıskanmaya vaktimiz de fırsatımız da olmuyor çoğu zaman.
Ortam olmuyor diyorsun yani. Kıskanmaya vaktiniz olmuyor. Çok iyiymiş. Peki senin en çok eleştiri aldığın yönün nedir çevrenden, etrafından? En çok hangi yönünü eleştiriliyorsun? Ya da eleştiriliyor musun?
Ya şöyle, bana alfa diyorlar. Yani çünkü ben böyle sözümü esirgemeyen taraf oluyorum hep.
Evet.
Galiba o çok eleştiriliyor ya. Alfanın anlamını bilmeyenler çok eleştiriyorlar. Bu mu alfa falan diye.
Peki bu zamana kadar sosyal medyadan aldığın en kötü ve en saçma yorum neydi?
Hatırlamıyorum ama illaki almışımdır ya.
Çok dikkat etmiyor musun?
Hatta çok gülüp böyle dalga geçtiğim yorum da. Ben mi?
<laughs>
Benim takıntım var ya, ben yorum akşama kadar yorum okurum da hatırlayamadım şu anda.
Böyle çok yer etmiş bir şey yok o zaman anladığım kadarıyla. Hani böyle büyük yediğim bir hani
Aa şey işte, annesini göstermek istemedi falan. Bence çok saçma bir yorum bu.
evet.
Odur galiba.
En çok niçin para harcarsın?
Ben galiba makyaj malzemesi için <laughs> harcarım en çok parayı ya. Makyaj malzemesi ve kıyafet için harcarım büyük ihtimalle.
Çok mu harcıyorsun?
Evet, en çok parayı.
Peki en güçlü ve en zayıf yönlerin sence nedir?
Ya bence en güçlü yönüm, bence umursamamazlık çok güçlü bir yön bu arada.
Bunu iyi bir şey olarak mı yorumluyorsun?
Bence iyi bir şey. Çünkü nasıl söyleyeyim? Neyse bunu söylemiyorum. <laughs> Şu an bulamadım ne diyeceğimi.
Söyleyebilirsin.
<laughs> Bence umursamamazlığım en güçlü yönüm. En zayıf yönüm de galiba gerçekten herkesi kendim gibi biliyorum ben. Bu yüzden çok darbe alıyorum zaten, bu olabilir.
Peki bir ilişkinin içindeyken en berbat özelliğin hangisi oluyor? Yine umursamamazlığın.
Oluyor. Mesela şöyle oluyor. Adem bana şey diyor mesela. Aa yarın gidip bunu yapalım. Ben şey yapıyorum. Aa, hadi bir yarın olsun da yapıyorum. O zaten hiç sevmiyor bu huyumu. Ama biraz o var. Umursamamazlığım olabilir.
O zaman yok artık kısmına geçiyoruz. Yok artık bunun da cılkı çıktı dediğim bir şey.
TikTok şipleri.
Şimdi şöyle, hani biz TV'lerde kavuşamayan aşklara böyle bir illet oluyoruz ya, artık kavuşsunlar deyip tüm diziyi izlemeye başlıyoruz, bitirmeye.
Evet. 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 Evet.
Artık ona benzedi TikTok. İçerikleri asla yarıştırmıyorlar. Sadece ship muhabbeti, sadece ship muhabbeti. Bundan çok rahatsız oluyorum.
Sence bu nasıl düzelir peki? Düzelir mi?
Algı yapmayı bıraktıkları zaman düzelebilir.
Peki yok artık bu kadarı da pes dedirten bir açıklama.
Ya bir ses kaydı muhabbeti dönmüştü. Benim haberim de yoktu.
Hı hı.
Buse ses kaydını almış diye açıklamalar yapmıştı. Ben o zaman çıldırmıştım. Yok artık daha neler falan demiştim, evet.
Peki yok artık sen de mi deyip seni hayal kırıklığına uğratan biri.
Çok eskiden bir dostum vardı. Artık yok.
Artık yok. <laughs> Bu kadar da.
<laughs> Olmadığı için galiba ona söylemişimdir.
<laughs>
Çok eskiden de TikTok'ta işte 1 milyonken falan.
Olay ne üzerineydi peki? Derin bir konu mu?
Yani benim yanıma gelmişti, benimle yaşıyordu.
Neden hayal kırıklığına uğrattı seni?
Sonra birden yok oldu, gitti.
Sebepsiz yere.
Haberim yoktu bile.
Haberin bile yoktu.
<laughs> Neden gittiğini bile hala bilmiyorum.
Değişikmiş, evet. Hiç peki sorgulamadın mı sonrasında? Yani öğrenmeye çalışmadın mı?
Çalıştım ama telefonlarım açılmadı.
Ya yok artık bu da olsun artık dediğim bir şey. Var mı öyle bir şey hayatında?
Ay şimdi vardı onu burada söyle. <laughs> Yok be, şaka yaptım, yok.
Var gibi sanki ama.
<laughs> Yok. <laughs>
<laughs> Var gibi sanki ama.
Yok.
Yok mu?
Gerçekten yok.
Peki Buse, çok teşekkür ederiz bugün bir başka da bizimle olduğun için. Başarıların devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler bugün konuğumuz oldun. Bir Başka'nın bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölüme görüşünceye dek hoşça kalın.